Özel Altay Altuğ haberini izlerken, daha doğrusu izlenimini sizi misafir ederken adres o türkü varsa adres Diyarbakır, Diyarbakır varsa kenardan <laughs> köşeden ister istemez ciğer de var.
Diyarbakır'da kahvaltıya bile bu ciğer yiyilir.
Gel gel cigere gel, cigere gel.
Bazen gece de. Gel.
Gel cigere, gel cigere.
Diyarbakır'da muhakkak ciğer yemeden gitmesinler.
Ciğer acı, ayran onun ilacı.
Burası Diyarbakır, Suriçi ve Diyarbakır'ın en tarihi noktalarından bir tanesi. Surların içindeki alan, hemen arkamdaysa Ulu Cami var. Diyarbakır denince tabii ki akla mutfak geliyor, yemekler geliyor, ciğer geliyor. Şimdi ciğerin peşine düşeceğiz. Ciğerdir, ciğerdir, ciğerdir.
Yağdır, yağdır, yağdır.
Nedir?
Ciğer, kuzu ciğeri.
Kuyruk yağı, kendi, kendi kuyruğu.
Adana'nın da ciğeri var, Edirne'nin de ciğeri var.
Bu Diyarbakır özü kuzu ciğeridir.
Bizde önemli olan zaten damak tadı. Kesinlikle görüyorsunuz.
Böyle bir görüntü var mı ya?
Böyle bir şey olamaz.
Diyarbakır'ın terbiyesi ayrı, baharatı ayrı. Baharatını tökeceğiz.
Toz biber, siyah biber, kırmızı biber karışık.
Tuzdur, kekiktir, kişniştir.
Of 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 of.
Ayrıca iki tane de baharatımız var. O da bizde kalsın. Tabii ki o da usta sırrı.
Aramızda kalsın olmaz mı?
Olur.
Kendi yağında pişecek bu.
Bunu yerlemiyoruz.
Ya
Yerlersek zaten ciğer yanar. Burada otlanan hayvanlar bile ayrı oluyor. Dağda otlandığı için eti bile ayrı bir lezzetli oluyor.
ne kadar pişecek?
2 dakikada hazırlanır.
Bu ciğerle sabah kahvaltı yapılıyor. Bu ciğerle öğlen yemeği yeniliyor. Bu ciğerle akşam yemeği deniliyor.
5'inde 6'sında öyle yerlerde saat 7'de ciğer kalmaz. Ağzınızda eriyecek bunlar.
Sesiniz yanık değil mi sesiniz?
Sesimiz yanık değil. Ciğerimiz yanık ama sesimiz yanık değil. <laughs>
Diyarbakır yoluna, hey Diyarbakır yoluna, toydum düştüm toruna, hey toydum düştüm toruna. Ciğer sevdası boşuna değil.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Nasıl ciğer?
Çok iyi.
Sık sık yer misiniz?
Haftada bir.
En güzel kısmı.
5 sene önce gelmiştim. Aynı tadı bulacak mıyım diye bakıyorum. Çok şahane.
Sabırsızlanıyoruz tabii tadına bakmak için.
Acı Urfa biberimiz var. Soğan olmazsa olmaz. Bu şekil komple bir parça ekmeğe çekersin.
Evet. İzlerken insanın canı çekiyor bayağı.
Olamaz böyle bir şey. Kesinlikle.